Herkese selam arkadaşlar. Bugün Qtum Testnet'inde sizlere N F T basımını nasıl cüzdan açacağınızı ve nasıl Faucet'ten testnet Qtum'larını alacağınızı göstermek istiyorum arkadaşlar. Dilerseniz hemen başlayalım. Qtum Wallet nokta org'a geliyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle daha sonra bu sağda görmüş olduğunuz Generate New Wallet diyorsunuz. Buraya tıklayarak bir şifre giriyorsunuz arkadaşlar ki bir dosya inecek. O dosyayla tekrar wallet'ınıza erişmek için bu ana ağa da aynı şekilde girmenizi sağlayacaktır. Confirm diyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra dosyayı indir dediğinizde aşağı bir dosya iniyor. Daha sonra size bu şekilde bir adres, bir private key ve koleksiyonunuzu gösteriyor. Testnet'e gelmek içinse başta yapmanız gereken tabii ki de bu hesabı açmadan settings'ten, ayarlardan testnet'i tıklamak ve confirm demek. Daha sonra buraya Qtum nasıl atacağız? Qtum'u da şu şekilde atıyoruz arkadaşlar. Wallet'ınıza geliyorsunuz ve adresinizi kopyalıyorsunuz. Daha sonra musluğa geliyorsunuz. Şu testnet faucet nokta qtum nokta info'ya buraya geliyorsunuz. Buraya adresi yapıştırıyorsunuz ve gönder diyorsunuz arkadaşlar ve biraz bekliyor. Daha sonra gönderiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, testnet Qtum'larımız geldi. iki yüz tane. Şimdi nasıl N F T oluşturacağınızı hemen göstermek istiyorum. Solda görmüş olduğunuz gibi create token, create contract, gönderme, N F T ve benzeri işlemler var. Buradan create N F T diyorsunuz ve bir dosya seçiyorsunuz arkadaşlar. Yani herhangi bir fotoğraf, görsel veya N F T'leştireceğiniz bir şey giriyorsunuz. Daha sonra işte böyle bir görsel yüklemek istiyorum. Buna mod bir diyorum isme. Sonra açıklamasına mod iki, mod iki diyorum. on tane üretmek istiyorum. Gaz, gaz fee'leri vesaire hepsini bu şekilde boşluk bırakabilir. Confirm diyebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra oluşturuldu diyor. Hemen bakıyoruz. Cüzdanımıza bakıyoruz arkadaşlar. Evet, T E D X'lere baktığımız zaman bu işlemlerin oluştuğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Hemen cüzdanımıza da bakalım. Burada da bir tane görmüş olduğunuz gibi bir N F T var. Buradan atıyorum göndereceksiniz bir kişiye. Send diyorsunuz. Adresi yazıyorsunuz. Örnek vereyim. Buradan bir tane adres seçelim. Bunu kopyalayıp bu şekilde kopyalayabiliriz. Faucet burası arkadaşlar. Buradan Qtumlarınızı aldığınız yer. Buraya işte gönderiyorum. Kaç tane? Bir tane gönderelim bakalım. Bunu da göndermiş olduk. Bu şekilde N F T'yi mintleyip gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra create token deyip işte bir token basacaksınız. Q T L iki diyelim. Şöyle isim verelim. Kaç olsun? Bu on sekiz olsun. on sekiz haneli. Şu kadar basalım falan filan. Evet, bu şekilde kontratımızı, token'ımızı basabiliyoruz arkadaşlar. Qtum testnet üzerinde ve Qtum mainnet'inde de bu şekilde basabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi cüzdana geldiğimiz zaman, T E D X'e geldiğimiz zaman evet onaylanmış görünüyor arkadaşlar. Buradan transaction'a tıklayabilirsiniz arkadaşlar kontrat adresini bulmak için.
Şuradan arkadaşlar T E D X'lerden tıklaya tıklaya bulabilirsiniz. Kontratın tam adresi buymuş. Hemen e, buradan send dedikten sonra buraya more'dan aratabilmeniz gerekiyor. Çıkması gerekiyor. Bakalım. Evet. Çıktı gördüğünüz gibi. Bunu ekliyorsunuz. İşte bir adres yazalım. Adres bulalım hemen buradan bir tane. Testlerden bulduk. Hemen yapıştır. Bu arkadaşa biraz on tane gönderelim. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar check ettik adresi. Confirm diyerek göndermiş olduk. Evet arkadaşlar, kısaca bu eğitim setimiz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.